Mahsuni şerifim budur ahvalim. Zamane bozulmuş insanlar zalim. Mahsuni şerifim budur ahvalim. Zamane bozulmuş insanlar zalim. Kıyamete kadar sürer revalim. Ben kendi kendime çatar ağlarım, çatar ağlarım. Kıyamete kadar sürer revalim. Sabır eder matem tutar ağlarım, tutar ağlarım.
Hay ağzınıza sağlık.
Sağ olasın.
Beyler, size yavaştan kalkalım. Mahur'umu eve bırakacağım daha, değil mi?
Vallahi çok teşekkür ederim. Beni de aranıza aldınız ya.
Ne demek Mahur Hanım? Gene bekleriz.
Gelirim. Yine gelirim.
Haydi. Çavuşum. Beyler.
Bir dünkü halimize bak, bir de bugünkü.
Hayat işte.
Çok derin oldu bu.
Kahrı da büyük lütfu da. Sahibi böyle istiyor demek ki.
Çok güzel bir gece geçirdim. Uzun zamandır bu kadar eğlenmemiştim.
Benim için de öyleydi bayan.
Yarın da Zeliş için güzel bir gün olacak.
Mahur abla yarın bizi gezmeye götürecek. Sizi çok güzel bir yere götüreceğim dedi. Bilmiyorum nereye götüreceğini ama güzel dediyse güzeldir. Senin gibi çocuklar olacakmış orada. Zeliş çok sever dedi. Gitmek istemezsen de söylersin. Gitmeyiz.
Şimdi güzel güzel uyu. Yarın olsun. Yine konuşuruz. Tamam mı? Kapat bakalım gözünü. Kurban olurum ben sana.